Olun.
Her zaman, her zaman.
O Cizre olayları da biraz tetikledi. Cizre'deki olaylar da deplasmanı
Tabii onlar
Ben Diyarbakır'da çalıştım.
engelledi bizdeki.
Çok iyi biliyorum. Hiçbir sıkıntı yok Diyarbakır'da. Bir de bizim oynayacağımız takım aslında Diyarbakır'ın sevilmeyen, Osmanlı bile sevilmeyen bir takımı. Seyircisi yok, taraftar yok. Orada aslında Diyarbakırlılar Diyarbakırspor'u tutar.
Diye.
tabii.
O takım da şimdi amatör kümede.
Hı hı.
O anlamda yani merak etmeyin, aklınız bizde kalmasın. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız olmaz.
Alıp geliriz hocam. Alıp geliriz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, buna gerek yok yani. Çünkü ne bileyim orada belki bir taraftar grubu görürüz, bir yanlış değerlendirme olur.
Macera olur.
Yoksa siz çok pozitif bir destek veriyorsunuz. Bunu biliyorum ben. Gördüm.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ama yine de bir yanlış değerlendirme olur. Bakalım bir de ayağımızı deneyelim. Siz yokken nasıl oynayacaklar? <laughs> Yani siz yokken nasıl oynayacaklar?
Geçen maçta bizim büyük yaptığımız martıları getirmedik, mağlup olduk. O bizim hani önemli
Kale arkasından çıkan martılar vardı ya.
Martısız yenildik.
uğrumuz o bizim. Onu getirmedik.
O zaman sorun bizde değil.
Vallahi. Vallahi.
Martılar geldi, şöyle oldu.
Bandırma maçında Martı uçtu stadın ortasında, gol oldu. Martı'nın uçmasıyla beraber gol geldi.
Hadi bakalım.
Hocam biz fazla tutmuyorum sizi de. Çok sağ olun.
Yok, çok teşekkür ederim gerçekten.
Ayağınıza sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yarın yola gideceksiniz.
Yani bu tip şeyler çok sık değil ama zaman zaman da olmalı.
Tabii ki. Aynen.
Yani öyle yorumlamıyoruz biz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Bilakis sakin yaptık. Fazla kalabalık yapmadık.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar şimdiden.
Herkesin ayağına sağlık arkadaşlar. Başarılar şimdiden. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.